Arkadaşlar, şimdi size manyetik Lego diye bir oyuncağı tanıtmak istiyorum. Kısacası içlerinde manyetik o küçük manyetikler olarak satılan bir Lego. 100 parçaydı biz aldığımızda. Kısacası parçalar şunlar. Şöyle yapışabiliyor. Tekerlekleri var şöyle. Şu şekilde. Şunlar şöyle takılabiliyor. Şöyle. Şimdi size önümde duran şeyi kaldırıp top haline getireceğim. İşte. Bakın. Bye bye.